Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz Queen Rosé ailesi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bütün videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zile basıp bütün bildirimleri elde edebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Bugünkü konumuz bütün ARMY'leri sinirlendiren bir konu. Biliyorsunuz ki B T S yeni bir şarkı çıkardı ve bu şarkıda Jin'e az part verildi. Aynı şekilde J-Hope, Suga ve başka üyelere de az part verildi. Hep V, Jungkook, Jimin gibi üyeler ön planda oluyor. Big Hit amca hiç Jin'i ön plana çıkarmıyor. Ya da onlarla birlikte Jin'i de ön plana çıkarabilir. Yanlış anlamayın, ben bütün üyeleri çok seviyorum. Hatta Jimin benim biasım. Sadece Jin'in ön planda olmasını istiyorum. Çünkü Jin'in insanı rahatlatan bir sesi var, güçlü bir sesi var. Fakat Big Hit amca bunu kullanmak istemiyor.
벗고서 너의 온기 모두 다 진짜란 걸 푸른 꽃을 꺾는 손 잡고 싶지만 어쩌면 그때 조금만 이만큼만 용기 내서 너의 앞에 섰더라면 지금 모든 건 달라졌을까.
Gördüğünüz gibi Jin'in sesi en az diğer üyeler kadar güçlü. Ama Big Hit amca inatla Jin'i arka plana atıyor. Bu ARMY kardeşlerimi rahatsız etti ve Big Hit amcaya bunu bildirmişler. Büyük ihtimalle Big Hit amca bunu gördü ama bir yanıt vermedi. Yabancı ARMY kardeşlerimiz bunu ulaştırmaya devam ediyorlar. Neyse, ikinci konumuz BLACKPİNK ve Selena Gomez işbirliği. Y G bu işbirliği için teaser fotoğrafları yayınladı. Bence çok tatlı olmuş teaser fotoğrafları. Aslında ben tatlı bir konsept beklemiyordum ama bu da çok şirin, ben sevdim. Neyse, videomuz bu kadardı. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum Rosiyelerim. Kendinize iyi bakın, bay bay.